Dedim abi.
Hayır, kamera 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 tamam kurtardık. Hadi gönder.
Hadi kalk, aç tribünleri gel.
Hadi. Evet.
Yapma.
Bravo be. Ben gidiyorum o zaman.
Sana iyi yolculuklar o zaman.
Haydi bakalım, görüşürüz. Birkaç mağara varmış. Şimdi oralara gideceğim. Oraları sizlere göstereceğim. Merhaba, ben Hasan Kaval. on yıldır ticari tandem pilotluğu yapıyorum. Ölüdeniz'de uçuyorum. Ee, Ölüdeniz'de daha önce de koltuk uçurmuştum. Alanya'da yatak odası takımı uçurmuştum. Ve şimdi de bir kano uçurdum. İki farklı spor aslında bir çatı altında topladım. İki özgür spor. Bir hava sporları, bir de su sporlarını ikisini bir arada toplayarak kano ile Kleopatra plajına iniş yaptım. Sonrasında da e, kanom ile bir kale turu gerçekleştirdim. Bunda belgesel tadında çok güzel bir projeye imza attım. Ee, yeni gelecek olan projelerim var. Bunları da ülkemin turizm bölgelerinde, sahil bölgelerinde gerçekleştireceğim.